Herkese merhaba arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Change Gamer. Bugün sizlere İsmetRG LegendPack nasıl yüklenir onu öğreteceğim. Ben linki aşağıda vereceğim arkadaşlar. Şimdi verdiğim bu linki yapıştırıp Enter'a basıyoruz. Sonra indir diyoruz. Bu arkadaşlar indiriliyor. Ben de yüklü. O yüzden yapmam gerek yok. Bir dakika. Hemen şuradan onları geçelim lütfen. İndir. Bende vardı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar indirdikten sonra onu buraya açıyorsunuz. Masa üstüne açıyorsunuz. Sonra Minecraft'ı açıyorsunuz. Tabii ki benimki crack olduğu için. bir sekiz veya bir yedi fark etmez. Play diyorsunuz. Yani mesela diyelim direkt arkadaşlar bunu Resource Pack yerine attığınızda olmadı ise şimdi ben size göstereceğim neden. Şimdi arkadaşlar Resource Pack'e geliyorsunuz. Ben de yüklüydü. Sileyim ben bir bunu. Şimdi sizde arkadaşlar bu böyle olacak. Ve e, Resource Pack koyduysanız boş olmayacak. Şimdi arkadaşlar bunu açıyorsunuz. Buraya buraya değil, buraya sağ tık yapıp yeniden klasör deyip klasörü istediğiniz klasöre İsmet R G Legend Pack yazıyoruz. Sonra Enter deyip buraya gelip arkadaşlar buradaki şu şunları alıp buraya atıyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar e, burayı kapatabilirsiniz. Burayı da kapatabilirsiniz. Sonra done dedikten sonra burada arkadaşlar İsmetRG LegendPack olacak. Sonra böyleyken böyle yapıp buna basıyoruz. Sonra istediğiniz bir yere e, diyelim ki sunucuya gireceksiniz.
Ee, bir dakika arkadaşlar. Şifreyi yaz-, yazıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Böyle gözüküyor yani. Böyle oluyor. Yani isterseniz göstereyim mesela. Böyle falan oluyor. Şu anki girdiğim serverda Uniocraft. Ee, şimdi bir kereliğine şeye girelim. Survival Games'e girsi ya da neyse. Onu sonraki bölümde girelim. Her şey bu kadardı arkadaşlar. Eğer böyle İsmet R G'nin Texture Pack'inde görüyorsanız arkadaşlar, bunlar normal Steve olacak. Yani bazenler böyle de olabiliyor. Yani arkadaşlar bu kadar. Ee, hepinize görüşmek üzere arkadaşlar. Like atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Herkese bay bay. Bay bay. Niye olmadı bilmiyorum. Bay bay.